Merhabalar. Bugün isteğe özel çizim yapıyoruz. Bu tatlış resmi çizeceğim. Hazırlığımı yaptım, hadi başlayalım. Hemen tuval kısmını geçeceğiz. Ben sadece resim ve yemek yapmıyorum. Farklı video isteklerinde bulunabilirsiniz. Boyama aşamasındayız. Bu sefer detaylarını en son vereceğiz. Kapalı mavi kullanalım. Detay kısmında sıra. Beğen, bağlantı kopyala, takipte kal. Göz detaylarına fazla önem vermedim. Çizimimiz bitti. Çok tatlış oldu. Hoşça kal.